Organ bağışı yapmak caiz mi?
Öncelikle hoş geldiniz tabii ki.
Hoş bulduk. Bir de benim eklemek istediğim başka bir şey var.
Organ bağışı yapmak caiz mi?
Caiz mi?
Ben onun notumu alayım. Evet. Evet.
Hocam biz özellikle gençler olarak oğlunu Sait Hatipoğlu'nu da ekranlarda görmek istiyoruz. Bu mümkün mü acaba?
Said'i görmek istiyorsunuz.
Evet.
<laughs> İnşallah Said. <laughs> Evet, Said diğer programlara çıkıyor zaten. Diğer televizyonlara sık sık konuk oluyor. Ama bizim programa çıkmak ister mi? Ben bir sorayım ona bakayım. <laughs> Tabii eğer çıkmak isterse bir babanın oğluna ambargo koyması mümkün olmaz tabii ki. Bir babanın İslam'ı anlatan bir evladının olması bir övünç, şereftir. Tamamdır, ben görüşeceğim. Eğer çıkmak isterse elbette ki onu bir gün konuk ederiz inşallah. Evet, başka soru organ nakliyle ilgiliydi. Hanımefendinin sorusu. Organ bağışı caiz midir? Şimdi bu konuda iki görüş var. Ben iki görüşü de söylemek zorundayım. Yani tercihi söyleyeceğim ama iki görüşü de söyleyeceğim. Bu görüşlerden biri şu. Diyorlar ki insan kendi vücudunun sahibi değildir. İnsanın vücudu emanettir. Bu nedenle insanın kendi vücudu üzerinde tasarruf hakkına sahip değil. Ne öldükten sonra ne ölmeden önce. Bu bir görüş. İkinci görüş ise diyor ki evet doğrudur, insanın vücudu kendine emanettir ama Kur'an-ı Kerim'de yardımlaşmayı, tedaviyi, Hazreti Peygamber hadislerinde tedaviyi, Allah'ın ayetinde de yardımlaşmayı emreden ayetler vardır. Ve taavenu alel birri ve takva mesela. İyilikte yardımlaşın birbirinize diyor, takvada yardımlaşın vesaire. Hazreti Peygamber de ey Allah'ın kulları tedavi olun diyor. Organ bağışı tedavinin bir türüdür diyorlar bazı İslam alimleri de ikinci grupta. Bu nedenle de belli şartlar dahilinde. Nedir o şartlar? Beyin ölümü gerçekleşecek. 2, organ parayla satılmayacak. 3, en muhtaç olan kimse sıraya konulacak. Onlar tercih edilecek. Yani adamı olan hayır. Dayısı olan diyoruz ya. Hayır. Kimin hakkıysa ona verilecek. Bu gibi standartlara dikkat edildikten sonra kişi öldükten sonra veya yaşarken iki böbreğinden birini vermek gibi hayatını riske sokmayacak olan bu tür tercihleri yapabilir diyor. Şu anda Türkiye'de Diyanet İşleri Başkanlığı, ki ben Diyanet'in Fetva Komisyonu'nda 20 sene çalıştım. Yani Din İşleri Yüksek Kurulu'nun uzmanıydım ben yıllar boyu. Bizim bulunduğumuz kurulun da görüşü Evet, caizdir şeklindedir dediğim şartlar dahilinde. Yapay bir organ devreye girmedikçe, ama ileride yapay organlar devreye girse, insan vücuduna ihtiyaç olmasa o zaman o yapay olan organları kullanmak zorundayız. Efendim işte Ürdün, Kuveyt ve diğer bütün İslam ülkelerindeki fıkıh konseylerinde de verilen cevaplar ikinci görüşü teyit ediyor. Organ nakli belli şartlar dahilinde caizdir diyorlar. Bu görüşü de ben aktarmış oluyorum diyorum ve yeni sorunuzu alalım inşallah.